Boş uzayın baz ve boyutu. İngilizcesi nullspace, nullity. Nullspace boş uzay demektir. Nullity de boş uzayın boyutu, yani kaç elemanlı olduğu ile ilgilenen bölümüdür. Şimdi bir matrisi boş uzayı ne demektir? Bir A matrisi düşündüğümüzde A'nın boş uzayı, İngilizcesi dediğimiz gibi nullspace, boş uzayı bu A matrisinin X gibi bir sütun matrisi ile sütun matrisi ile çarpılır. Sonucun sıfır çıkmasını sağlayan bu sütun matrislerinin oluşturduğu küme null space'tir. Null space için bir bazdır. Yani boş uzaydır. Boş uzayın bazıdır. Yani bir matrisi bir sütun matrisiyle çarptığımızda sonucun sıfır çıkmasını sağlayan bu sütun matrislerinin oluşturduğu küme bizim boş uzayımızdır. Yani boş uzayın bulunuşu bir matrisin X gibi bir sütun matrisiyle çarpılıp sonucun sıfıra eşitlenmesiyle ortaya çıkan denklemin çözümleridir. Uzatılacak başka bir tarafı yoktur. Boş uzayın boyutu ise bu çözümün kaç elemanlı olduğudur. İngilizcesi bunun nullity'dir. Şimdi bir örnek alıp boş uzayın bulunuşunu inceleyelim. Şimdi biraz bizi yoracak bir örnek alalım, daha iyi kavranılsın. A matrisimiz eksi bir, iki, sıfır, dört, beş, eksi üç olsun. üç, eksi yedi, iki, sıfır, bir, dört olsun. iki, eksi beş, iki, dört, altı, bir olsun. dört, eksi dokuz, iki, eksi dört, eksi dört, yedi olsun. Matrisinin boş uzayını ve boyutunu bulunuz.
Şimdi burada yapılması gereken iş, bu matrisi x gibi bir sütun matrisiyle çarpıp sonucu sıfıra eşitleyeceğiz. Bu matrisin, biliyoruz ki matrislerde satır sayısı bize denklem sayısını gösterirken sütun sayısı bilinmeyen sayısını gösterir. Burada altı sütunumuz olduğuna göre buradaki koyacağımız x sütun matrisi altı bilinmeyen içermelidir. Eksi bir, iki, sıfır, dört, beş, eksi üç, üç, eksi yedi, iki, sıfır, bir, dört, iki, eksi beş, iki, dört, altı, bir, dört, eksi dokuz, iki, eksi dört, eksi dört, yedi. Bunun yanına koyacağımız sütun matrisi bu x bir bilinmeyenini temsil eder bu sütun. Bu sütun x iki bilinmeyenini, x üç, x dört, x beş ve x altı. altı bilinmeyenimiz olmalıdır. x bir bilinmeyeni, x iki bilinmeyeni, x üç bilinmeyeni, x dört bilinmeyeni, x beş bilinmeyeni ve x altı bilinmeyeni. Bu çarpımın sonucunu kaç tane sıfıra eşitleyeceğiz? dört denklemimiz var. Yani karşımızda dört tane sıfır olmalıdır. İşte bu denklem sistemini çözdüğümüzde ortaya çıkan bu x bir, x iki, x üç, x dört, x beş, x altı çözümleri bize boş uzayın kendisini verecekler. Bu çıkan çözüm adedi ise boş uzayın bize boyutunu verecektir. Şimdi çözüme geçtiğimizde bu bir denklem sistemi olduğu için genişletilmiş katsayılar matrisini yazıp arkasından da eşelon forma getirerek çözmeliyiz. Boş uzayların bulunuşunda her zaman için eşelon forma getirmemiz gerekir. Ama öncelikle genişletilmiş katsayılar matrisine gelelim. Eksi bir, iki, sıfır, dört, beş, eksi üç. Buraya kesikli çizgi koyup sonuçları karşıya yazmaya genişletilmiş katsayılar matrisi diyoruz. üç, eksi yedi, iki, sıfır, bir, dört, iki, eksi beş, iki, dört, altı, bir, dört, eksi dokuz, iki, eksi dört, eksi dört, yedi. Genişletilmiş katsayılar matrisimizi oluşturduktan sonra çözüme başlıyoruz. Bunu eşelon forma getirerek çözmek zorundayız. Şimdi eşelon forma getirirken yapmamız gereken şey, ilk satırın ilk elemanı bir yapılmalıdır. Ardından bunun alt tarafını sıfırlayacağız.
Satır biri. Önce şunları sıfırlayalım. Arkasından da şunu bir yaparız. Satır biri üç ile çarpıp ikinci satıra eklersek yeni ikinci satırımız oluşur. Satır biri iki ile çarpıp üçüncü satıra eklersek burayı da sıfırlamış olacağız. Yeni üçüncü satırımız oluşur. Satır biri dört ile çarpıp dördüncü satırımıza eklersek yeni dördüncü satırımızı elde edeceğiz. Bu işlemi bir yapalım. Eksi bir, iki, sıfır, dört, beş, eksi üç. Burası sıfır. Eksi üç ile çarpıp ekliyoruz. sıfır. Eksi, eksi üç dedik. üç ile çarpıp ekliyoruz. üç ile çarpıp ekliyoruz. Eksi bir. üç ile çarpıp ekliyoruz. iki. üç ile çarpıp ekliyoruz. on iki. üç ile çarpıp ekliyoruz. on altı. üç ile çarpıp ekliyoruz. Eksi beş. iki ile çarpıp ekliyoruz. sıfır. iki ile çarpıp ekliyoruz. Eksi bir. iki ile çarpıp ekliyoruz. iki. iki ile çarpıp ekliyoruz. on iki. iki ile çarpıp ekliyoruz. on altı. iki ile çarpıp ekliyoruz. Eksi beş. Burayı da iki ile çarpıp ekleyince sıfır. iki ile çarpıp üç ile çarpıp ekledik sıfır. üç, iki ile çarpıp ekledik yine sıfır. dört ile çarpıp ekliyoruz sıfır. dört ile çarpıp ekliyoruz eksi bir. dört ile çarpıp ekliyoruz iki. dört ile çarpıp ekliyoruz. dört kere dört on altı. on iki. dört ile çarpıp ekliyoruz on altı. dört ile çarpıp ekliyoruz. Eksi on iki, eksi beş. dört ile çarpıp ekliyoruz sıfır. Şimdi eşelon forma doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Yapacağımız şey ilk satırdaki şu elemanı bir yapmak ve ilk pivotumuzu bulmak. Eksi S bir yeni S birimiz olacak. Bunu da yapıp öyle yolumuza devam edelim. bir, eksi iki, sıfır, dört, eksi dört, eksi beş, üç, sıfır, sıfır, eksi bir, iki, on iki, on altı, eksi beş, sıfır, sıfır, eksi bir, iki, on iki, on altı, eksi beş, sıfır, sıfır, eksi bir, iki, on iki, on altı, eksi beş, sıfır.
Şimdi ilk pivotumuzu bulduğumuza göre ikinci pivotu bunun çaprazında arayacağız. Burada bir elde etmeliyiz. Burada bir elde ettiğimiz zaman bunun altını sıfırladığımızda ikinci pivotu bulmuş olacağız. Bu ikinci satırı eksiyle çarpıp eksiyle çarpalım. Ee, bu ikinci satırı ardından da bunlara ekleyerek şunları sıfır yapalım. Önce ikinci satırı eksiyle çarpıp orada birimizi elde edelim. Eksi satır iki, yeni satır ikimiz olacak. Bunu da aşağıya yazalım. Bu işlemlerdeki en uzun sürecek şey eşelon forma getirmedir. Bu noktada sabırlı olmak gerekir. Eksi iki, sıfır, eksi dört, eksi beş, üç, sıfır. Eksi ile çarptık ikinci satırı bir, eksi iki, eksi on iki, eksi on altı, artı beş, sıfır, sıfır, eksi bir, iki, on iki, on altı, eksi beş, sıfır, sıfır, eksi bir, iki, on iki, on altı, eksi beş, sıfır. Şimdi ikinci pivotumuzun altını sıfır yapmalıyız. Şu ikisinin sıfır yapılması gerekiyor. Bunun için de ikinci satır kullanılmalıdır. İkinci satırdaki bu birin altını sıfır yapmak için ikinci satırı kullanırız. Birinci satırın bu birin altını sıfır yapmak için birinci satırı kullanırız. Şimdi ikinci satırı üçüncü satıra ve dördüncü satıra eklediğimizde otomatikman oralar sıfır oluyor. İkinci satırla üçüncü satırı topladığımızda yeni üçüncü satırımızı elde ederiz. İkinci satırla dördüncü satırı topladığımızda yeni dördüncü satırımızı elde ederiz. Şimdi bu işlemi yapacak olursak bir eksi iki sıfır eksi dört eksi beş üç sıfır bir eksi iki eksi on iki eksi on altı beş sıfır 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 oluşur. sıfır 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 oluşur. Şimdi ikinci pivotumuzu da elde ettik. Üçüncü pivotu elde etmek için çapraza gideriz. Burada bir elde etmeye çalışacağız. Fakat burası sıfır. Aşağıya bakıyoruz, burası da sıfır. Demek ki yanda arayacağız biri. Yana bakıyoruz sıfır, aşağısı sıfır. Burada da bir elde etmek mümkün değil. Yana bakıyoruz. sıfır, aşağısı da sıfır. Yana bakıyoruz. Aşağısı sıfır, burası sıfır. Başka pivot yok. İki pivot var.
Birinci sütunda ve ikinci sütunda pivotumuz var. Burası x bir, x iki bilinmeyeni. Bunlar x üç, x dört, x beş, x altı bilinmeyenleriydi. Şimdi burada pivot bulunan satırlarımız, pardon, pivot bulunan sütunlarımız bizim için temel değişkenlerdir. İngilizce'de basic variable diye geçer. x bir ve x iki temel değişkenler. İngilizcesi basic variables. Geriye kalan pivot bulunmayan sütunlar ise x üç, x dört, x beş, x altı ise, e, serbest değişkenler. Bunun da İngilizcesi free variables. Şimdi bizim kaç tane free variable'ımız çıktıysa, kaç free variable çıktıysa, e, boş uzayımızda o kadar eleman vardır. Boş uzayın eleman sayısı, eleman sayısı free variable yani serbest değişken sayısı kadardır. Değişken sayısı kadardır. Bu notumuzu buraya aldıktan sonra serbest değişkenlerin her biri için bir harf ataması yapılır. x üçe A diyelim. Bütün serbest değişkenler birer harf, serbest değişkenlerin her birine birer harf verilir. x üçe A dedik. x dörde B diyelim. x beşe C diyelim. x altıya ise D diyelim. Burada amaç serbest değişkenlere birer harf verip temel değişkenlerimizi bu verdiğimiz harfler türünden bulmaktır. x bir ve x ikiyi A, B, C, D türünden bulacağız. Genelde üniversite hocaları burada S, T gibi harfler kullanırlar. Çok severler o harfleri, bir anlamı yoktur. A, B, C, D kullanalım. Bu A, B, C, D birer reel sayıdır. Sabit sayı. Yalnız çok aşağıya gittik. D matrisimizi göremiyoruz. Şimdi matristeki denklemlerimizi çıkartalım. Buradaki denklem x iki eksi iki x üç eksi on iki x dört Eksi on altı x beş artı beş x altı eşittir sıfır. Belirlediğimiz değişkenleri koyarsak burası D, burası C, burası B, burası ise A. Dolayısıyla buradan x iki iki A artı on iki B artı on altı C eksi beş D olarak bulunur. Şimdi bulmamız gereken x bir kaldı. Buradaki ilk denklemi yazarak x biri A, B, C, D türünden bulacağız şimdi. Buradaki denklem x bir eksi iki x iki, x üçümüz yok. x dörde geçersek eksi dört x dört eksi beş x beş artı üç x altı eşittir sıfır. Şimdi bildiğimiz harfleri yerlerine koyarsak x, x üçümüz burada A idi, x üç yok. x ikiyi yazmalıyız önce. Eksi iki ile çarpıp yazacağız. x bir eksi iki ile bunu çarparsak eksi dört a eksi yirmi dört b eksi otuz iki c artı on d. x dördü yerine koyarsak b idi o. Eksi dört b x beşi yerine koyarsak c idi o. Eksi beş c x altıyı yerine koyarsak artı üç d eşittir sıfır. Burada kendi içinde işleme girenler girecek. Burada eksi dört a ile işleme girebilecek bir şey yok. x bir eşittir dört a. B'lerde işleme girebilecek var. Eksi yirmi dört b, eksi dört b burada var. Eksi yirmi sekiz b. C'lerde işleme girecek. Onda da var. Buradan eksi otuz iki c, eksi beş c, eksi otuz yedi c. D'lerde de işleme girecek var. Artı. Yalnız bunlar karşıya atılıyordu. Daldım burada. Tekrar yapalım. x bir eşittir. Burada eksi dört a vardı. Karşıya attık dört a. Burada eksi yirmi sekiz b vardı. Karşıya attık artı yirmi sekiz b. Eksi otuz iki c, eksi beş c de burada var. Eksi otuz yedi c eder. Karşıya atınca artı otuz yedi c. on d, üç d de burada var. on üç d karşıya atınca eksi on üç d. Ve böylece temel değişkenlerimizi de serbest değişkenlere verdiğimiz harfler türünden bulduk. Her zaman serbest değişkenlere harflerimizi vereceğiz. Temel değişkenlerimizi o harfler türünden bulacağız. Pivot çıkan sütunlar temel değişkenlerdir. Diğerleri serbest değişkenlerimizdir. Şimdi bunun arkasından boş uzayın nasıl yazacağımız noktasına gelirsek. Boş uzayı ne bulduk?
x bir, x iki, x üç, x dört, x beş, x altı çözümü bize boş uzayı vermektedir. Biz ne bulduk bunu? dört a artı yirmi sekiz b artı otuz yedi c eksi on üç d iki a artı on iki b artı on altı c eksi beş d. x üçe a demiştik. x dörde b demiştik. x beşe c demiştik. x altıya ise d demiştik. Bunu böyle yazdıktan sonra her bir harfin e, parantezine alarak gerçekten e, buradaki boş uzayımızı bulacağız. A parantezine aldığımızda A kimde var? x birde A var. dört A var. O yüzden buraya dört yazıyoruz. x ikide A var. iki. x üçte A var. bir. x dört, x beş, x altıda A olmadığı için sıfır, sıfır, sıfır koyduk. Bu bizim boş uzayımızın ilk çözüm elemanı. Artı B parantezini alıyoruz şimdi. x birde B'miz yirmi sekiz, x ikide on iki, x üçte yok, x dörtte bir, x beş ve x altıda yok. Artı C parantezini alıyoruz. x birde otuz yedi, x ikide on altı, x üç, x dörtte C yok, sıfır, sıfır, x beşte bir, x altıda yok. Artı D parantezini alıyoruz. Eksi on üç x birde, x ikide eksi beş, x üç, x dört, x beşte D yok, x altıda var bir. İşte bu çıkan çözümler bizim boş uzayımızın, boş uzayımız için bir baz oluşturmaktadırlar. Bunların birleşimleriyle bizim boş uzayımızın çözümü oluşur. Boş uzay aslında buradaki çözümdür. Boş uzayın bazı dendiğinde, boş uzay için bir e, nullspace için bir basis yazın dendiğinde bunların birleşimleriyle boş uzay oluşmaktadır. Boş uzayımızın bazı, boş uzayımızın bazı bunların oluşturduğu kümedir. dört, iki, bir, sıfır, sıfır, sıfır virgül yirmi sekiz, on iki, sıfır, bir, sıfır, sıfır otuz yedi, on altı, sıfır, sıfır, bir, sıfır eksi on üç, eksi beş, sıfır, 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 bir.
Boş uzayımızın bazı budur. Boş uzayın boyutu, boyutu dörttür. Çünkü dört elemanlı çıktı. Bazımızın eleman sayısı bize boyutu verir. Nullity denilen kavram İngilizce görenler için boş uzayın yani null space'in bazıdır. Eleman sayısıdır. Nullity dörttür. İngilizce'de ise null A eşittir denilip şurası yazılır. A'nın boş uzayı anlamına gelmektedir bu. İngilizce görenler için de bunu bilelim. Bir diğer önemli nokta çıktı. Şu pivot sayısı bize neyi verirdi? Daha önceki videolarımızda bunu incelemiştik rank bulmada. Pivot sayısı rank'a eşittir. Bu soruda rankımız dört, ikidir. Çünkü iki pivot bulduk. Rank ile bu nullity denilen boş uzayın boyutu rank artı nullity her matris için matrisin sütun sayısına eşittir. Eğer ki bir matriste rank'ı biliyorsak sütun sayısını da bildiğimiz için o matrisin boş uzayının kaç elemanlı bir baza sahip olacağını anlayabiliriz. Veya rank ve nullity'yi biliyorsak o matrisin kaç sütuna sahip olduğunu anlayabiliriz. Bu eşitlikte basit sorular sorulduğunda bize faydası olabilecek bir eşitliktir. Rank ile nullity'nin yani rank ile boş uzayın boyutunun toplamı bize sütun sayısını vermektedir bir matriste. Yaptıklarımızı kısaca gözden geçirip videomuzu noktalayalım. Şimdi epey işlem yaptık arada. Bazılarımızın kafası dağılmış olabilir. Yaptığımız şey boş uzayın baz ve boyutunu bulmak için bir matrisi X gibi bir sütun matrisiyle çarpıp sıfıra eşitliyoruz. Burada çarpacağımız X matrisi, X matrisinin boyutunun ne olacağı, kaç satırdan oluşacağı, bizim kaç sütunumuzun olduğu ile ilgili. Çünkü sütun sayısı bilinmeyen sayısını gösteriyordu. Burada bizim altı sütunumuz olduğu için altı tane bilinmeyenimiz var demekti. Bizim buradaki X sütun matrisimiz altı elemandan oluştu. Karşı tarafı dört sıfır koyduk çünkü dört satırımız var. Bunun çözümü bize boş uzayın bazı ve boyutunu verecektir. Burada bunu çözerken de burayı eşelon forma getirmeye çalışıyoruz. Yani pivotlarını bulacağız.
Eşelon forma getirme işlemlerimizi yaptığımızda burada eşelon forma getirilmiş hali görüyoruz. Eşelon forma getirdiğimizde pivot bulunan sütunlar bizim için temel değişkenlerdir. Diğerleri ise serbest değişkenlerdir. Bu serbest değişkenlere hiç düşünmeksizin birer harf atayacağız. Kaç tane serbest değişken varsa o kadar harf vereceğiz. Bizim burada dört serbest değişkenimiz vardı. A, B, C, D harflerini verdik. Amacımız diğer x bir ve x iki değişkenini A, B, C, D türünden bulmak. O yüzden denklemleri alıp buraya yazdım. Buradaki iki denklemi. x bir ve x ikiyi A, B, C, D türünden bulduk. Ve buradaki boş uzayın çözümünü buraya yazdık. Boş uzayın çözümündeki bu çözümü harfler ile ayırdığımızda ise A parantezine alıp A bulunanları, B bulunanları, C bulunanları, D bulunanları yazdığımızda ise boş uzayı oluşturan baza ulaşıyoruz. Her bir buradaki sütun boş uzayımızın bazının bir elemanıdır. Bunların birleşimi ile boş uzayın her zaman çözümü elde edilir. Buradaki boş uzayımızın boyutu dörttür. Çünkü dört elemandan oluşuyor. İngilizce nullity boş uzayın boyutu demektir. Nullspace A ise şu kümenin oluşturduğu ifadedir. Pivot sayısının rank olduğunu bildiğimiz için rankla nullity'nin toplamı ise, yani boş uzayın boyutunun toplamının sütun sayısını verdiğini söyledik. Boş uzay kavramı ile ilgili anlatabileceğimiz bilgiler bunlardan oluşmaktadır. Bu videoyu burada noktalıyoruz.